Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yusuf Evrim, nasılsın oğlum? Çok güzel kar yağıyor değil mi?
Kar yağdı.
Ay 3 sene sonra ilk defa böyle güzel kar gördü İstanbul.
Kardan adam yapalım hadi.
Yusuf bak ablan ne diyor?
Ne?
Arkadaşlar şimdi biz kardan adam yapacağız. Yusuf bak. Bak bak bak. Ay ablan sana kar attı. Sen de onu at çabuk. <laughs> Ay baban da orada kardan adamın vücudunu yapıyor. Ay kar çok güzel. Doruk Kerim de bize camdan bakıyor anneannesinin yanında.
Oradan kayarsın ablacığım, dikkat et.
Yusuf, hadi kar oynayın. <laughs> Kar topu atın birbirinize. <laughs> Çok güzelmiş. Bayağıdan beri iyi tutmuş kar değil mi babası?
Evet. Ben şimdi kocaman yapacağım.
Oo. Yusuf Evrim bak gövdesini yapıyor baban değil mi? Bu gövde mi kafa mı acaba? He babası?
Göre.
Ne kadar olursa diyorsun.
Evet.
Ay harika bir şey. <coughs> Bakabilir miyim küreğine?
Ben şimdi yolda yapacağım arabalar.
Yolları kaz bakalım. Bu karı nasıl yok edebiliriz buradan? <laughs> Şaka, yok etmeyelim. Kar çok güzel. Birazdan kayarız.
Zaten ses geliyor.
Evet. Bulutlar birbirine çarpışıyor değil mi Yusuf Evrim?
Şuraya kaşısan anne.
Nereye kaşıyım oğlum? <laughs>
Şurasını ve şurasını.
Tamam, evet. Başka?
Şurasını kaşıya.
<laughs> Yünlü, yünlü kıyafetler Yusuf'u kaşındırdı arkadaşlar.
Anneciğim aç da kaşı.
Oğlum açamayız canım. Olmaz. Görmüyor musun kar yağıyor? Yusuf Evrim bakar mısın?
Annem, anne şuradan sokacaksın, kaşıyacaksın.
<laughs> Dur bakayım, kaşımaya çalışayım. Oldu mu şimdi?
Evet.
Ablan nereye gitti şimdi?
Babam da yok. Annem burada top kalıyor.
Ha. Çocuklar biz şimdi harika bir kardan adam yapacağız. Kardan adamı babası vücudunu oluşturuyor şu anda. Daha sonra kardan adamı burnunu havuçtan yapacağız. Kendi atkımızı takacağız.
Şapkamızı takacağız. Ondan sonra kömürle düğmelerini yapacağız.
Zaten bizim
Değil mi Yusuf Evrim?
zaten biz aklımızı taktık ve.
Çocuklar, videomuzun sonunda ve bundan sonra bir video daha çekeceğiz.
Anne, babacığım kapatma ama, tamam.
Orada kardan adamı size göstereceğiz. Bakın buradan da Doruk Kerim bizi izliyor.
Anneciğim ama kapat.
Merhaba.
Anne ama kapatma, tamam mı?
Tuğçe burada yapacağız değil mi?
Evet, seçin bakalım bir yer. Simge'yi de çağıralım, gitti.
Niye gitti?
Bilmem, bir şey almaya gitmiştir belki ya da bilmiyorum. Orada duruyor.
Anneciğim.
Video çek.
Abi hadi sen yola git.
Tamam çocuklar. Şimdi birazdan görüşmek üzere. Kardan adamımızı yapıp hemen size göstereceğiz. Değil mi Yusuf Evrim?
Kardan adamımızı bitirdikten sonra çağırayız sizi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi şimdilik görüşürüz.
Ben şimdi Simge'yi çağırayım.
Evet, sen şimdi Simge'yi çağır.